Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili hemşehrilerim, ben Eczacı Nuri Özkul. Birçoğunuzla tanışıyoruz. Ben de birçoğunuz gibi çocukluğunda gaz lambasında ders çalışan, cislavat ayakkabı giyen, tarlada pulluk, harmanda düven süren, içinizden gelen biriyim. Bildiğiniz gibi yedi Haziran iki bin on beş tarihinde genel seçimler var. Bu seçimler tarihi bir değer taşıyor. Nuri Özkul olarak bugüne kadar ülkemi ve beldemin gelişmesi, insanların mutluluğu yönünde çaba gösterdim. Bu seçimlerde sizlere hizmet etmek, birlikte başarmak için Isparta'dan milletvekili aday adayı oldum. Sizlere her zaman güvendim. Sizler her zaman size uzanan samimi elleri tuttunuz. Isparta'yı güler yüzlü insanların çoğaldığı, insan olmanın onurunun yaşandığı örnek bir kent yapmak için ne ezilen ne ezen insanca hakça bir düzen idealiyle yola koyuldum. Isparta için hayatın küçük gerçeklerini unutmadan büyük hayallerim var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizleri temsil etmek, haklarınızı savunmak, Isparta'yı kalkındırmak için yirmi dokuz Mart'ta yapılacak olan ön seçimde sizlerden Nuri Özkul'a destek bekliyor. Hepinize en iyi dileklerimle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.